Aha. Kuzu.
Yok. İstavrit öbür herhalde.
İstavrit de olabilir. Üstüme, üstüme geliyor şu an.
Hangi büyük?
Arkadaşlar bugün bir limana geldik. Jig, light jig yapacağız. SAVAGEGEAR on dört gram. Turkish Ceramic serisi deneyeceğim. Peşinde olan herkese rast gelsin. Sen de ilk zamanlarda ayda bir mi atıyordun Hakan videoyu? Bir ayı geçti lan video atmadım.
Ya ilk başladım ben dört güne beş güne yüklüydüm sana. O zaman istavrit vardı.
Kış, kış zamanına denk geldiydin.
Ben ölü zamanı geldim.
Ee, <laughs> Hem de yeni almış olduğum, yani almış olduğum derken dükkandan kendime kombin yapmış olduğum Sevi-, Savage kamışı denemiş oldum.
Yedin mi balığı? Balığı yedin mi balığı?
Orta sert bir kamış.
Yedin mi? Ya bu sana tane daha vereceğim ben.
Bir de sıfır on milimetre bir ip sardım.
Tamam.
sekiz örgü.
Vereceğim birazdan. Gittim bir tane daha.
Yani aksiyonu gayet güzel bir kamış. Savage'ın M P P iki iki elli bir boyu var. yedi yirmi beşte atarı var. Tavsiye ederim.
Allah bunu aldım. Kırık gram bir şey vurdu. Tabii bir şey bilmiyorum. <laughs> Bir şey geliyordu.
Turna olmasın. <laughs> Martılar hep arka tarafta geziyor lan. Limanın içinde mi oynak var acaba? Aha. Kuzu.
Yok. İstavrit öbür herhalde.
İstavrit de olabilir. Üstüme, üstüme geliyor şu an.
Hangi büyük boy istavrit mi?
Olabilir. Üstüme geliyor.
Ha tam geliyor şimdi.
Baraküda da değil.
Kral da olabilir küçük falan.
Olabilir.
Nerede bu? Daha gelmedi. Basıyor.
O kadar uzakta mıydı ya? Bulduk bulduk. Bulduk bulduk. Bırak. Yavaş yavaş yavaş.
Lan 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 kesecek kesecek kesecek.
Aşağı in Ömür. Aşağı insene.
Kaldırırız ya bununla.
Kral. Arkadaşlar yavaş kral geldi. Kral çok güzel oldu.
Güzel oturmuş. Güzel bir boy. Tral aldık. SAVAGEGEAR Turkish Zebremix on dört gram.
Biraz biraz sakin. on beş gram. Merhaba kral.
Eyvallah, sağ olasın abi, rast gelsin. Daha yeni giriş yaptı Hakan.
Çok güzel oldu.
SAVAGEGEAR on dört gram Turkish Zebremix pembe rengi. Güzel bir boy. Herkese rast gelsin. Hemen hemen şu şekilde. Bir üstüme yüzüyor, bir ondan sonra geri şey yapıyor. Güneşi gördü ya, yeni girdi Hakan.
Ama çok süper bu Ömür.
Evet, şuna bak.
Oğlum kralı yani.
Bunun büyüğü de vardır. Ama Mersin'de aldığım bundan büyüktü.
Nerede?
Mersin'de. Kırıktaş'ın orada.
Aldı mı kral?
Aldım, Camaro'yu atladıydı ya, yere düşürdüydüm.
Yok lan bu büyük daha manyak.
Allah Allah.
Bulamadım ya. Merada eğer bunlar girdiyse arkada bence büyükleri de vardır.
Vardır.
Bunlar verdim bir tane.
O abisi lan gelen. Bu kardeşi kardeşini göndermiş şimdi.
Arkadaşlar <laughs> yirmi kırk gram bir tane istavrit aldık. Bakalım yirmi altmış gram bir yapabilirim sana. Artık bunun da melanı da alırım herhalde. Öyle hayal ediyorum. L R F'yi artık geldi. Zaten bir büyük bir tane duruyor.
Bakalım. Nasıl be?
Aldım. Aldım.
Ya ne şey?
İstavrite benziyor bu sefer.
Ya bakalım.
Birini çekeceğiz derken diğer balık gidiyordu.
Kral da ben
Basmıyor.
Bas işte abi zaman. Basma ses sen.
Nereye atmışım öyle arkadaşlar?
Kanka iyi gidiyor.
Kamışın boyu uzun olmasının avantajları. Allah Allah. Geziyor bakalım ama ne? Güzel bir istavrit. Bebek istavrit. Eyvallah abi, sağ olasın. Güzel bir bebek istavrit. Sen niye hareketlisin? Sana verim mi? Gel sana verim gel.
Sanki benim verdiğim bu muydu öbürkü müydü?
Diğeri büyük olandı. Bak. Gel sana verim gel. Gel. Biraz ölsün sana verim. Bekle. Cana gitsin biraz vereceğim.
Attı falan da gidiyor be.
Gidiyor. İstavrit ve tral girmiş oldu. Anladık. Yine mi aldı diyecektim. Bir şey var ucunda. Allah Allah. Atar atmaz bindi. Vurmadım bile. Aksiyon bile vurmadım. Aksiyon vurum dedim. Ucunda bir şey var.
Yine her zamanki gibi gelmek bilmiyor olta. İstavrit. Herhalde istavrit.
Balon.
Düştü.
Balon mu?
Balon balığı. Balon balığı bile vurdu, o da düştü. Normalde buralara balon girer mi? Arka taraf kapattı Hakan hava. Dayı melanur topluyor yemle.
Ha?
Dayı yemle melanur topluyor.
Bunların devam.
Niye, ne oldu? Ya düzeldiydi sanki bir ara. Burada. İnebilir miyiz buraya? İneriz. Şşt. Hakan tut önde suda.
Nerede?
Tut tut tut.
Nerede lan?
Ha burada. Nasıl alacağız bunu? Lan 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 gidiyor. Lan poşet gidiyor.
Ha oltayı alsana.
<laughs> Oltayı ver oltayı.
Lan oğlum. Şansa bak.
Kaldırma erken yok gitti.
Şorcik takımı hayat kurtarıyor.
Lan koca ağzı açtı lan açtı.
Bekle. Heh. <laughs> Macera yaşıyoruz ya.